30 Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları çerçevesinde Ayvalık Belediyesi ile Ayvalık Atatürkçü Düşünce Derneği'nin ortaklaşa düzenlediği 2. Atatürk Kupası 20 Ağustos cuma günü başlayacak. Balıkesir Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu (ASKF) temsilcisi Cemal Erhanoğlu'nun organize ettiği 2. Atatürk Kupası toplantısı Ayvalık Belediyesi Başkanlık Makamı'nda gerçekleştirildi. Toplantıya, Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, ADD Ayvalık Şube Başkanı Ahmet Üzgeç ve ASKF temsilcisi Cemal Erhanoğlu katıldı. Pandemi nedeniyle geçen yıl düzenlenemeyen 2. Atatürk Kupası'na Ayvalık'taki spor kulüpleriyle futbol okullarının sporcuları katılacak ve karşılaşmalarda 2013-2014 doğumlu minik sporcular ter dökecek. Maçlar, Ayvalık Belediyesi Sarı Zeybek Spor Tesislerinde 20 Ağustos Cuma günü başlayacak. 30 Ağustos tarihinde ise kupa töreni gerçekleştirilecek.